Yani gerçekten bir refik. Bir refik olarak görüyorum. Tabii ki şiiri Hilmi Hoca, ya ben şöyle insanları çok severim, önemserim, kıymetli bulurum. Yani bir türün içinde yerleşip kalmak, yani sanki sadece bir yerden bakmak gibi bir şey geliyor hayata. Oysa hayat çoğul. Hayat çok diyalektik, varoluş çok diyalektik. Birçok disiplinle beraber, birçok disiplini yüklenmeden, birçok geleneği yüklenmeden, çokluğu içine almadan, bir çok olarak varlığa gitmeden varlık kuşatılamaz gibi geliyor bana. O nedenle yani mesela ben sevdiğim yazarların, filozofların çoğuna baktığımızda yani sevdiğim filozof aynı zamanda şair. Sevdiğim şair aynı zamanda filozof. Sevdiğim filozofun metinlerine baktığımda aynı zamanda bir hikaye var. Bir hikayesini önemsiyorum. Bir hikayenin, bir derdin olmasını önemsiyorum, kıymetli buluyorum. Salt bilgisel bir şey değil. Mesela ben Kant'ı elbette ki okumaya çalıştım. Ama bir türlü Kant'a ben çok fazla yakın hissetmedim. Ne bileyim daha çok böyle Heidegger'e yakın hissettim. Spinoza'ya yakın hissettim. Ne bileyim Nietzsche'ye yakın hissettim. Hilmi Hoca bir şair mi? Şüphesiz bir şair. Bence Türkiye'de şu anda eğer şiir varsa, Türkiye'de yazılmış şiir varsa Hilmi Hoca'nın şiiridir. Şiir nedir sorusunun cevabı bence Hilmi Hoca'nın yazdığı şeydir şiir. Salt bir işçilik elbette ki bu ki hoca da şiiri zaten aynı zamanda bir işçiliğe çok da kıymet verir. Ama hocanın şiirinde açıldığınızda bir tarih, yani bir kadim bir tarih, bir ırmak, ırmağın oraya aktığını görüyorsunuz. Yani o şiirde Yunus Emre'nin seslendiğini de görüyorsunuz. Rilke'nin de seslendiğini görüyorsunuz. Behçet Necatigil'in, Yahya Kemal'ın da oraya ses kattığını görüyorsunuz. Hilmi Hoca'nın o çoğunluğu, Hilmi Hoca aynı zamanda bir filozof. Hilmi Hoca aynı zamanda bir siyaset bilimci bir hoca. Ben daha çok o çoğunluğu, o çokluluğu içeren tekliği çok önemsiyorum. Yani tek ama çok. Çok ama tek. Dolayısıyla salt bir sesle, salt bir gürüyle, salt bir yerden varlığın hepsini kuşatamayacağımızı düşünüyorum. O anlamda hani Hilmi Yavuz'u bütün metinlerinde okudum. Yani filozofi adına kurduğu cümlelerde de aynı zamanda bir şair oturuyor. Günlüklerini okuduğunuzda aynı zamanda bir sufi hoca, ben genellikle tasavvufu hep dışarıdan kuşatırım diyor. Ben de itiraz etmiştim yazdığım metinde. Hoca çünkü dışarıda olanı içeride olana ait kılıyor. Hilmi Yavuz, tabii ki Hilmi Yavuz konumuz o değil ama ona şiiri derken bunları söylemek istiyorum.